Evet arkadaşlar, bugün fast food sıralayacağız. Sosisli. Ben sosis çok sevmiyorum. 9 diyeyim. Nugget. Bu da çok şey değil. 8. Çok aramam yani. Sushi de <laughs> çok, yani hiç yemedim aslında. Çok da beğenebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden 7 diyeyim hadi. Hamburgerin 3'ü var. Dönerin de bir ikisi var. İlk üçe girer bunlar. Patates çok güzel bir şey. <laughs> Her şeyin yanında gidiyor. Hadi 1 diyelim buna ya. Pizza, normalde pizza aslında 1'di ama 4 kaldı. 4'e koyalım. Döner yani 5 orta. Sandviç yani 6'ya daha iyi bir şey gelir. O soslu tavuk. Bu normalde ilk 3'teydi ama 6.